Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca e, bu konuda açıklamalarda bulundu. Yani Covid on dokuz salgını ve onunla mücadele pek çok eleştiri vardı. Uzun zamandır da sessizdi Sayın Koca. Ee, öyle demek istemedim dedi. Hangi konuyla ilgili? Sorumluluk seksen dört milyonundur, sorumluluk hepimizin filan gibi şeyler söylemişti. Öyle demek istemedim dedi. Bakalım ne demek istemiş?
Lebalep kongreleri överek, teşvik ederek yaptılar. Vakalar fırladı. Bu millet bu yaptıklarınızdan dolayı size hakkını helal etmez.
Bu iktidar hakikaten koronavirüsten daha tehlikeli. Herkes kendini korusun. Zira iktidardan fayda yok. Salgında işimiz gerçekten Allah'a kaldı.
İnsanlar ölüyor, bunlar izliyor demek önce bilim insanlarımıza, sağlık çalışanlarımıza, kurallara uyarak mücadeleye katılan tüm vatandaşlarımıza hakaret etmektir.
Risk haritası kırmızı alarm verip vaka ve vefat sayıları rekor üstüne rekor kırarken muhalefet salgın yönetilemiyor dedi. İktidarı bugünkü durumun tek sorumlusu ilan etti. Sağlık Bakanı tepki çeken sorumluluk seksen dört milyonundur sözlerine açıklık getirdi.
Sorumluluk suçlama ya da suçlu bulma manasına gelmez. Birbirimizi korumayı kapsayan kuşatıcı bir birliktelik idealidir.
Tam kapanma yapılmadan, on dört günde bu virüsün beli hep beraber kırılmadan bir kurtuluş yok.
Bunu yapmadıkları için bir yıldır ölüyoruz. Bir yıldır da işimizi ve aşımızı kaybediyoruz.
Muhalefetten kim konuşsa durumun ciddiyetine vurgu yaptı, eleştirileri uyarılar takip etti. Tam kapanma şart, başka çare yok sesini yükseltti.
İktidar sıfırı tüketmemize neden olduğu için artık ne fabrikaları kapatmak mümkün, ne de küçük esnafı ayakta tutacak destekleri sağlamak mümkün. Türkiye'nin kefen parasını bile yediler bunlar.
Lokantacının, kahvecinin, büfecinin sırtına basarak ve kendi kurallarına, kendi koyduğu kurallara kendi uymayan bir yönetim anlayışıyla bu mücadele olmaz.
Bugüne kadar sadece vatandaş fedakarlık yaptı, iktidar üstüne düşeni yerine getirmedi fikrinde ortak muhalefet. İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'te konuşan H D P'li Garo Paylan tam kapanma önerdi ama güvenceli notunu düşerek.
Güvenceli kapanma şu demek. on milyon işsize Nisan, Mayıs, Haziran aylarında üç bin lira doğrudan gelir desteği verin diyor. Esnaflara da her ay beş bin lira.
Tam kapanmayı bilim kurulu da istiyor, Sağlık Bakanı da. Sakın ola insanları eve hapsedip başınızın çaresine bakın demeye de kalkmayın. Bu tam sosyal ve ekonomik bir felaket olur.
Bir yıldır dilinde tam kapanma muhalefetin ama iktidar geçen sürede bunu dikkate almadı. Gözler pazartesi günü yapılacak toplantılarda tam kapanma çağrısının uygulanıp uygulanmayacağında.